Yerine getirin. Çok önemli ibadetlerdir. 30 rekatlık bir namazdır. 10 rekatı başında, 10 rekatı ortasında, 10 rekatı sonunda olmak şartıyla. Arkasından getirilmesi gereken tesbihat ve zikirler vardır. Selman-ı Farisi radıyallahu anh yemin ediyor.
Aha.
Vallahi, vallahi, vallahi.
Aman Vallahi.
Peygamber aleyhissalatü vesselam bize dedi ki, bu namazı ancak müminler kılar. Münafıklar bunu kılamazlar.
Kimse yapmaz.
Bilseler, duysalar da yapamazlar dedi. Çünkü onun faydaları saymakla bitmez. Belalar kalkar, musibetler kalkar, sıkıntılar kalkar, açlık çekmezsin. Denemesi bedava. Git diyor, kendini bir kalenin içerisine kapat. Kilitle diyor. Hiç kimseye de haber verme. Allahu Teala diyor rızkını sana getirir, şaşar kalırsın diyor. O namazın kerametini o zaman görürsün. Bu derecedir yani. Delail-i Hayrat Kara Davut'ta Recep-i Şerif bahsinde veya Bünyetü Talib'in Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri mübarek önemli olarak bu Recep-i Şerif namazlarından bahsetmiştir.
Allah hayır inşallah şimdi.
Bütün tarikat ve tasavvufta 12 tarikatın tamamında bu Recep-i Şerif namazları vardır. Bu namazları kılın inşallah. Bu kitaplara müracaat edin. Gerekirse başkanımız da size hatırlatır inşallah.